Evet değerli dünya sakinleri arkadaşlar, hepinize yepyeni bir Wild Rift videosundan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün birimiz hepimiz için modundayız. Bakalım birimiz hepimiz mi, hepimiz birimiz mi, yoksa birçoğumuz bir takım çalışmalarımıza engel teşkil edecek. Ne diyorum lan ben? Arkadaşlar videoya geçelim. Hadi. Vallahi 2-3 gündür video çekemiyorum arkadaşlar. Yoğunuz. Yani şimdi yeni işten geldim. Hemen çekeyim dedim. Bu ne lan? <laughs> Aa. Kanka ne yapıyorsun ya? Master gibi biliyorsun değil mi? Sıkıntılı bir çar. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Valla bizler iyiyiz. Şu anlık iyiyiz. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Sadece biraz yavaş büyüyoruz. Onun dışında bir problem yaşadığımız söylenemez. Evliyim zaten. Evlilik güzel gidiyor. Eşimi çok seviyorum. Sizler de yanınızda, aranızda evli olan varsa umarım onun da iyi gidiyordur. Kanka herhalde bu sefer sıçratacaksın sen ya. Aynen. Oğlum. Şöyle bir de. Ah be. Menzil dışına çıktı menzil. Gittim menzil ki. Menzil. Neyse, no problem. Şuradan mid'e gitsek ekmek çıkar mı? Oo, haşat. Hadi be. Ben ne çıkıyorum ki ya? Mahvolmuş niye çıkıyorum abi ben? Şunu çıkmam lazım. Tamam neyse, bu da böyle olsun. Videoda olduğum zamanlar şey oluyor arkadaşlar. Hırslı oluyorum yani. Hemen her şeyin olmasını istiyorum. Bu büyük bir hata. Adam bütün pleti aldı. Tamam. Yetişemiyoruz adam abi.
Sıçrası olduğunu unutmuş. Hop. Master'ı çok sevmediğim bir yer aslında. Onun yeteneğe gelmiştir ya. Ciddi misin sen ya? Neyse herhalde keseceğiz bunu. Oo. Erik yemiş vicdansız. Zehir zıkkım olsun. Sıçramattın gerçekten ya. Ya hep aynı şeyi yapıyor ya. Hasarım az ya. Ha öldün. Öldün çık kanka. Bir kuleyi mi yok ettik ya? Vay anasını. Güzel. Neyse mahvolmuş bitirmişiz ya. Şurada bir meditasyon yapalım. Kimse yok mu burada? Hemen bir ebedi kasacağım ben buna. Aha. Ah be. <laughs> Bir salisem daha olsaydı tamamdı bu iş. Neyse sıkıntı yok. Tamam. Burada birileri var. Hadi lan. Ah. 4'te 4 gitti ya. <laughs> Bir tane daha vuramadık ya. Saldırımız da o kadar var aslında. Şunu kasacağım. Statik. Bunun ismi ne değiştirdiler ya? Manyetik ateşleyici ne bebeğim ya.
Wow. Çalmayın be gülüm ya. Uf uf. Saldırısına bak. Blue çıkacak. Blue'yu alayım. Alabilirsek. Hadi la. Ölmeyeceğiz değil mi? Ultimiz de yok. Biraz geri çekilelim. Canımızı fullleyelim. Bizim Master Yi ölüyor mu? Ölmedi. Tamam. Bunlarda Zhonya falan da vardır şimdi. Zhonya'nın yok değil mi senin? Hadi. Yay! <laughs> Bir tane SS alalım arkadaşlar. <laughs> Penta attık. Çok iyiydi ya. Vallahi. Lan para vermedi, şuna bak ya. 1700 gold ne abi? Videolarımız izleniyor yavaş yavaş. Yani abonemiz de bir... Aha burada herhalde ölüyoruz. Hadi. Ah ah ah. Canımız çok aza kaldı ya. Destek olursanız çok sevinirim gerçekten. Oluyor gibi yani, kanalımız büyüdü. Hayallerimize bir tık daha yaklaşıyoruz. Sizler de bu konuda yardımcı olursanız çok daha iyi olur. Kuleleri var. Bizimkilerin bir şekilde ölmesi lazım. Ah be. Bana vurmayacaksın değil mi? Tamam, onlardan bir kişi öldü. Hadi be. Çok adam öldü. Adam ölmese ölmeyecektim. Q atacak kimse kalmadı. <laughs> Normalde Aurelion Sol güçlü de. Red alırsak her şey daha iyi gidiyor. Tamam. Şunu da alalım. Hadi bir pende daha. Kimse yok mu ya? O kadar hayalet bastık. Bu oyun da böyle biter arkadaşlar. Yani eğlence modu zaten. Abo, abo. Lan. Hadi bitirin hadi. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın, iyi davranın, iyi geçinin kendinize. Bir sonraki videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hepinize bir diğer videodan merhaba, hoş geldiniz tekrardan. Uf, çekene kadar canımız çıktı ya. Yemin ediyorum ya. Master videosundan sonra var ya, neler oldu neler ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Sonunda Teemo alabildik. Bakalım Teemo, Twitch çok güçlü ya. Arkadaşlar şimdi Twitch vurdukça diğer Twitch'leri de E patlatabiliyor. Aşırı güçlü yani. Bilmiyorum ne yapacağız. Bak gitti E'ler. Çok iyi. Hadi bakalım. Neyse. Yine ölecektik zaten, E patlattı. En azından kill aldık. Bunlara fırsat vermememiz lazım. Hemen hadi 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 hadi. Doğu be gülüm hadi. Hemen mahvolmuş kasacağız. Bunlara yoksa AP MAP tık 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 vurana kadar mahvolmuş değil de. Şuradan şey asırlık. Ha, asırlık demişim. Adı neydi ya? Dur bakamayacağım. Aynen dürtüp kaçacağız. O adamımızdan oyun oynamayacak. 28 saniye miydi bunun ultisi ya? Adını unuttum ya. Ha, Nashor Nashor. Tamam bir Q bir tutuşturabilir miyim? Öldü. Yat kanka yat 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 yat. Tamam. Oğlum yeter la, E atıp duruyorlar sağdan soldan ya.
Hadi bakalım. Ah be. Adam avladı bizi ya. Tahmin etmeliydim. Zaten bu mod sona eriyor arkadaşlar. Yani şu videoyu paylaşabilirsem Cenab-ı Rabbül Alemin'in izniyle. Q bittiyse geri çıkacağız. Kankam bir dur be. Oha. Öldün öldün öldün. Ölmen lazım. Bak bu adamda kaldı full ya. Neyse. Ya plate almak istiyorum da öleceğim ya. Ama. Hayır. Git lan. Ananı satayım. <laughs> Cana bak abi, çok güçlü Twitch ya. Salak yine mi geldi? Ben diyor. Ben de Kaplan kardeş merhaba. Hadi bakalım. Şöyle mantarlayacağım da abi. Mantarın süresi çok uzun ya. Güzel. Buradan görünmez geçmem lazım ya. Adam base attı ya. Şurada duracağım. Bir tane daha geleyim. Pusuda bekliyoruz abi. Hadi bakalım. Abi bir ara az daha set alıyorlardı var ya. Tamam sen de öldün.
Süper abisi. Ananı satayım ya. Hiç beklemiyordum. Arkadaşlar şunu kasacağım. Şu item bitsin ondan sonra. Adı neydi? Ölümsüz kalkan yay. Halbuki yay mı bu? İlginç. Her şeye benziyor ama yaya benzemiyor. Kaçmak yerine vursaydın alacaktım. E saldırısı veriyor olması lazım. Aynen. %50. Red alırsak oyun biter arkadaşlar. Tek atarız. Tamam. Tutuşturum geliyor. Şu an yakaladığım birisi gitti yani. La kardeş. Sen niye hep böyle killer alıyorsun ya? Ne zıplamadı ya? Oo. Tamam. Biraz da biz çalalım. Aa, ölme mi? İyi, patlatmadılar. Şurada bir tuzak daha kuralım abi. Arkadaşlar dereceli maçları da atıyoruz ama bugün bu modun son günü olduğu için oh yarasın koçuma. Böyle bir video atmak istedim ha. Sizler de beğenip bir yorum atarsanız çok memnun kalırım. Geliyor. Nereden geleceksin kanka? Şuradan mı geleceksin sen ya? Buradan mı geleceksin yoksa? Şeyi patlatmış herhalde. Abi resmen suikastçı gibi oynuyoruz vallahi ha. Şuna bakalım. Tamam. Şuradan şöyle kalırsak tamamdır. Abo. Abi 5'i birden buradan gelmiş olamaz ya. <laughs> Vallahi olamaz. Oğlum Teemo'lar oyun bitirdi ya. Bence en güçlüsü Teemo burada. Teemo ile Jhin. Gerçi Twitch de çok güçlü de onlar çok oynayamıyor çünkü Teemo var karşılarında. Şu an başka bir hero almış olsaydık var ya, patlatırlardı bizi vallahi.
Hadi gidelim. Yavru kurt Teemo göreve hazır. Tamam. Biz aldık kili. Tamam, biraz aldık kanka, sağ ol. Şurada. Mantarladık baba. 5 kişi gelmez umarım. Adamlar çıkmıyor ya. Kanka bırak da kill alalım be. Alo. Şerefsizler ya. Beyitlemişler bizi. <laughs> Bak kalleşler. Vız vız Teemo. Aha. Wow. Oğlum biz ne kasıyoruz ya? İtemin hepsi böyle miymiş ha? 400. Neyse aç çıktık. Şimdi bundan sonra şeyi kasmayı unuttuk ya. Ay şu item. Hadi. Hadi Teemo. Bum. <laughs> Çok iyi ya. Yakalamayalım abi. Tek yakalanmayın. Ha burada bir yerdeler valla. Hem totem atıp hem şey atıyoruz ya. Ah be. Adamı yakalayamadık ya. Vay püşt var. Fena oynamıyorsun ha. İyisin iyi. Kes kanka onları. Tamam. Sıra gerek varmış. Dur kanka.
Aha. Aha. Ölme lan. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Hadi gidelim. Ölmezsek. Wow. Yavru kurt Teemo. Blue'ya gerek yok. Hemen red alalım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bugün normalde dereceli atacaktım ama dediğim gibi Zümrüt Elo'dayız zaten. Sıkıntı yok. Elo farkı olsun veya olmasın. Yavaş yavaş kasıyorum. Olabildiğince dolu dolu geçirmek istiyorum bu eloları. Ama benim biri mantarama basmış. Eğrim gitti. Aha geliyor vallahi. Güzel. İyi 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 iyi. Kanka bir dursana. Buraya alacağım. Abi her şeyi dızladık vallahi. O adam fena oynamıyordu deminki adam vallahi yukarıdaki. Sıkıntı yok. Bayağı iyi. Bak oğlum çalmayın artık ya. Adamlar base'den çıkamıyor abi. Teemo almayın ya. İğrenç bir hero. Yakalar ananı satayım. Şuraya atayım da yem atalım. Yeter. <laughs> İntihar. Ötenazi arkadaşlar. Yeter ya çok.
Bak ölmüyor la. Hadi bitirin ya. Aman. Oho. Anam anam savaşa bak. Cüceler savaşı. <laughs> Havada uçuşuyor her şey, yemin ederim. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.